Evet arkadaşlar, motor tanıtımından sonra sınavın başlangıç alanından başladık. Slalomumuzu yapıyoruz. Soğuk havalarda debriyaj elinize özellikle dikkat edin. Birden bırakmasın. Slalomdan sonra tekli dubadan U dönüşümü alacağım. 8'e gireceğim arkadaşlar. 8'de dikkat edin. Çok hızlı olmayın. Debriyajı bırakıp hızlandırmayın. Aynı zamanda debriyaja basıp yavaşlatmayın da ayağınız yere gider. Karenin olduğu yerden 8'e girdim. Şu alanda artık yokuş yukarı çıkıyorum. Debriyajı yavaşça gevşetmem lazım, ilerlemem lazım. Tekrar sağıma doğru çizginin dışına çıkmadan 8'imi tamamladım ve 8'in dışına çıktım arkadaşlar. Nereden girdiysem oradan çıktım. Daha sonra yeni bir parkur eklendi arkadaşlar. Geniş bir şekilde girin U dönüşü. En sağımdan girdim. Yavaş bir şekilde U dönüşümü yapıyorum. U dönüşümüzden sonra yine bildiğimiz gibi ani frene döneceğiz arkadaşlar. Ani frene döndükten sonra birazcık hızımızı arttırıyoruz. Hızımızı arttırdık. Yerdeki çizgiye varmadan sertçe durup sol ayağımı yere koydum. Çok abartmayın, tekerler kızağa binmesin. Artık ayakları yere koymak serbest. İkinci etaba başlayacağım. Pozisyonunuzu alana kadar ayaklarınız yerde kalabilir. Sorun değil. Pozisyonumuzu aldıktan sonra ikinci etaba başlıyoruz. İkinci etap aynı arkadaşlar. Sadece ani kaçış ve düz çizgi var. Ani kaçışta yerdeki sarı boya ön tekerimi değdirip sarı çizgiye kaçtım. Hemen sonrasında tekrar yerdeki sarı boya değdim. Videoda görünmüyor olabilir. Çalışmalarda özellikle anlatacağım onu. Yine tekli dubadan bu kez sağıma doğru döndüm ve düz çizgiye gideceğim. Parkur neredeyse bitti. Düz çizgide aşırı yavaş olmayın. Dengenizi sağlayabilmek için birazcık hızınızı arttırın. Düz çizgiden geçtim arkadaşlar. Denge çizgisinden bu kez ani fren yapmadan durup sol ayağımı yere koydum ve parkurum tamamlandı.